Arkadaşlar, bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bu çok uzun olmayacak ve yeni bir oyunla karşınızdayım. Sonra kesin yorumlara ben yazarım oyunun adını. Bu oyun silah oyunu. Ben birazcık geliştim. Silahlar var falan böyle. Size göstereceğim ilk silah takıp çıkartmayı. Çünkü bazıları beceremiyor. Önce şöyle bir şey var arkadaşlar. Buna tıklayıp şuradan öyle şey digital, arkadaşlar yanlış yaptım. Başka bir tanesi gidip bunu seçip işte şey yapacağız. Onu takacağız. Neyse, bir moda gireceğim. Bu birazcık kısa bir bölüm olacak. Yani öyle diye düşünüyorum. Olur diye. Şöyle geç. Kim vuruyor lan beni? Tamam. Büyük killer yapabilirim ben. Oyun değil. Ay. Oyuncunun zaten üstüne tuttuğunuzda sıkıyor kendine. Bot. Hadi. Abi. Sık. Ama arkadaşlar, zor bir oyun bu. Kolay bir oyun da değil. Ya nereye attım? Bombayı nereye atıyorum? Al. Tek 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 tek. Ölmedi. Öleceğim arkadaşlar. Robottan bakıyormuşum gözüküyor. Tamam. Buna geç. Bam, çık çık. Bam. Çan çan. Arkadaşlar, çok güzel vurdum. Bu arada bu 30'da bitiyor. Üstte sayılar var. Ölenler, doğanlar da gösteriliyor. Ben oyuna girdim. Ve bizim takım çok kötüymüş. Bu arada oyun başlamış ve oyunda gönderiyor size. Bu da kötü bir şey. <coughs> Şöyle taramalı. Bu arada günlük hediyeler var. Böyle şey bedava silahlar da verebiliyor. Birazdan göstereceğim. Bedava silah almanı. Öldü. 2 saat ölmedi. Bu silah çok güzel arkadaşlar. Ama bir süre sonra gidiyor herhalde bu. Öyle biliyorum. Çok güzel. Al. Bu arada izlerken karşı takımı şey oldu. Aa, arkadaşlar kazandık. Bakın buradan görebiliyorsunuz. Ben Adem 2015'im. Bu oyunda. Karşı takımı yendik. Çok az da bir şey olsa. Bu arada bunlar bu değişik bir Tung Tung Sahur fotoğrafı var oyunun şeyinde. Bakın ve Tung Tung şeyleri de var. Sahur şeyleri. Bunlar çok meşhur oldu.
Neyse, bakın buradan son pasta girdiğinizde burada Free diye bir silah var. Bunu alabiliyorsunuz. Eğer bu birkaç gün içinde girerseniz ama ya da bugün, bilemiyorum. Neyse, bir oyunda daha gireceğim de önce bu arada burada görevler falan bir sürü şey var oyunda. Ayarlar falan. İstediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz silah şeyini. Şurada ayarlar. Bakın şurada oyuna gireyim bir tane. Oyuna. Bakın. Üstte şurada bakın çıkış şey var. Buna basınca ok cancel çıkıyor. Bir de ayarlar var yanında. Ondan şu Stones Control bir şey yazıyor. Ona basarak ayarlayabiliyorsunuz. Neyse. Ay bu arada bu bölümde bombayı böyle balkona atın daha işe yarıyor. Şöyle basın böyle. Çok güzel gidiyor. Ben boşu boşuna bıraktım bombayı bu arada.
Double kill. Triple kill. Quad kill.
Arkadaşlar 94 şey düştüm. Kapı. Bir dakika. Aa, geç. Bu arada donmuş şeyler olabiliyor. Efendim. Bir dakika. Yayındayım. Neyse arkadaşlar. Şu an bir sorun çıktı. Bunun devamı gelecek. Birazdan atarım onu da. Kapatıyorum şimdi burada.